Merhabalar hocam.
Merhaba.
Merkezli France yirmi dört kanalının yayınladığı Drone ve Kur'an, Türkiye'nin Afrika'daki Güç Oyunu başlıklı belgesel sosyal medyada dikkat çekici bir ilgi gördü. Hocam bu belgesel Türkiye'de nasıl karşılandı ve sizce yayınlanma amacı neydi?
Her şeyden önce bu Fransa Devlet Televizyonu France yirmi dördün gerçekleştirmiş olduğu bir belgesel. Genellikle Türkiye'de savunma sanayimizle ilgili olumlu bir kanaat uyandırdı. Daha doğrusu yapılan haberlerde böyle bir, bir Fransız takdiriymiş gibi algılandı ama aslında bir kara propaganda belgeseli. Karine Chabur adı verilen bir yönetmenin çektiği bir belgeseldi. İşte takriben kırk beş kırk altı dakikalık bir belgesel. Türkiye'nin savunma sanayindeki gelişimini ve Türkiye'nin Afrika politikasındaki ilerlemeyi konu ediniyor, doğru. Ama çok ilginç detaylar var belgeselde. Ben özellikle bunu dile getirmek istiyorum. Bir kere her şeyden önce orijinal başlığıyla yer almadı. Yani Türkiye'nin Afrika'daki nüfuz oyunu ya da nüfuz oyunları gibi bir başlık Türkiye'de daha çok yayınlandı ama asıl başlığı drone ve Kur'an, yani İHA ve Kur'an-ı Kerim üzerine, daha doğrusu savunma sanayi ihracatı ve Türkiye'nin bölgedeki kültürel, kimliksel politikaları genellikle vurgulanmış. Çok ilginç detaylar var çalışmada. Bir kere bu belgeselde evet Türkiye'nin savunma sanayinin gelişimine çok ciddi bir vurgu var. Yani evet Türkiye savunma sanayini geliştirdi. Hatta işte İHA'ları Libya'da, Karabağ'da ya da Ukrayna'da çok ciddi bir kendisi bir combat proven, yani muharebe sahasında kendisini kanıtlama imkanı yakaladı. Bu vurgulanıyor. Bunlar doğru. Ya da mesela çok kısa zamanda, mesela on yıl gibi bir zamanda Türkiye'nin Afrika'nın en önemli dördüncü silah tedarikçisi olduğu da bu bağlamda vurgulanmış. Ama bu bir kara propaganda. Bir kere her şeyden önce bunu söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocam peki belgeselin Türkiye'nin Afrika politikasını hangi argümanlar üzerinden anlattığını düşünüyorsunuz?
Bir kere dili çok e, ilginç bir dil. Mesela Türkiye'nin e, e, Afrika'daki güvenlik sorunlarına dair ellerini ovuşturduğunu, işte orada güvenlik sağlayıcı olarak e, bulunma hususunu e, ya da Türkiye'nin oradaki e, savunma sanayi ihracatını, barış misyonlarına katılımını, bu gibi konuları Türkiye'nin sanki oradaki güvenlik sorunlarını istismar et, ettiğini iddia eden bir belgesel yayını söz konusu burada. Yani e, sanki Türkiye oradaki krizleri e, kendi çıkarları doğrultusunda istismar ediyor. Bir kere böyle bir dile sahip.
E, hatta şöyle demişler, yani Türkler ellerini ovuşturuyorlar çünkü Afrika'da çatışma ya da kriz bitmez, iç savaş, isyan bitmez. Bir kere bunu söylüyor. Sonra mesela Baykar firmasını çok fazla ön plana çıkarmış. E, evet, Baykar'da T B iki, özellikle Bayraktar T B ikilerin çok etkili olduğunu vurgulamış her şeyden önce. Doğru. Fakat e, Baykar'a yönelik çok ciddi ithamlar da içeriyor. Mesela e, Afrika'da şöyle bir, yani e, U K, yani İngiltere merkezli bir e, Drone War adı verilen bir derneğe dayandırıyorlar. Orada Chris e, Cole'du sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam, diye bir ismin tanıklığına başvurmuşlar. E, o da Afrika'da şimdiye kadar drone savaşlarında dokuz yüz kırk üç kişi hayatını kaybetti. dokuz yüz kırk üç sivil hayatını kaybetti. Bunlardan e, sekiz yüz küsürü Bayraktar T B iki ile öldürüldü diye e, bir takım e, çok böyle manipülatif e, bir takım rakamlar vererek aslında Baykar'ı e, töhmet altında bırakmaya çalışıyor. Çünkü e, söylediğim gibi bu bir kara propaganda videosu ve aslında Türkiye'nin Afrika'daki güçlü yönlerinden vurmaya çalışıyor. Argüman temini noktasında da mesela Fethullahçı terör örgütüne bile başvurmuşlar. Mesela Türkiye'nin Afrika politikasıyla ilgili olarak işte FETÖ'nün okullarının Türkiye Maarif Vakfı'na devredilmesiyle ilgili olarak bir firari bir FETÖ'cüyü bulmuşlar Senegal'de, muhtemelen Senegal'in sorumluları arasında olan birisi. Ve orada işte sırtı dönük bir şekilde kimliğini de gizleyerek, kendisine bir mahlas kullanarak, Kerem diye bir mahlas kullanarak konuşuyor. Biz bir yandan da mesela işte o okulların, Senegal'deki FETÖ okullarının Maarif Vakfı'na devrin sırasındaki protestoları mesela görüntüleriyle beraber vermişler. FETÖ'cüleri doğrudan doğruya konuşturup burada argüman temin etmeye çalışmışlar. Çok fazla şey var. Yani on beş Temmuz sonrasında FETÖ'cülere işkence yapıldığına dair ya da e, işte onlara tecrit tatbik edildiğine dair pek çok e, iddiasına yer vermişler. Genel olarak FETÖ'cülerin argümanlarını kullanmışlar diyebiliriz. Bunun dışında ilginç bir isim var. Mesela Profesör Doktor Samim Akgönül. E, Belçika'da, kendisi Belçika'da ve Fransa'da e, akademisyenlik yapıyor. E, oralardaki üniversitelerde rutin olarak e, Türkiye aleyhine propaganda yapan, e, akademik faaliyet görünümü altında orada pek çok faaliyet, e, Türkiye karşıtı etkinlik gerçekleştiren bir isim. Yani çok ilginç iddiaları var mesela Samim Akgönül'ün. Mesela Osmanlı'nın e, sömürgeci bir imparatorluk olduğunu, Batı'dan çok da farklı olmadığını falan iddia etmiş. E, bunlar kesinlikle propaganda. Çünkü nihayetinde e, medenileştirici misyon gibi kavramları içselleştirmeyen hiçbir hareket sömürgeci olamaz. Osmanlı'nın bundan haberi bile yoktu yani.
E, bunun gibi pek çok şey var. Siyasal şiddet var, başka unsurlar var ama sadece bu bile, tek başına zihniyet farkı bile e, Osmanlı İmparatorluğu'nun sömürgeci bir devlet e, olmaktan uzaklaştırıyor. Onun iddia ettiğinin aksine. Bunun dışında e, mesela e, genel itibariyle e, baktığımızda e, Türk şirketlerinin orada Batılılar gibi sömürgeci faaliyet yürüttüğünü, e, işte mesela Türkiye'nin aslında Batı'ya karşı sömürgeci Batı söylemini çok fazla işlediğini, Anadolu Ajansı, T R T gibi kurumları üzerinden, kendi medya organları üzerinden çok fazla buna vurgu yaptığını ve bunun üzerinden Fransa'yı Afrika'dan dışlamaya çalıştığını e, iddia ediyor. E, yirminci yüzyıla kadar Sanem Akgül'ün mesela söylediği şeylerden birisi yirminci yüzyıla kadar e, Osmanlı'nın işgali altındaydı Afrika ve e, Osmanlı'da bir e, sömürgeci imparatorluktu diyor, biraz önce ifade ettiğim gibi. Bunun dışında İslam Türkiye'nin Afrika politikasında en yoğun kullandığı araçtır diyor. Böyle bir ifade kullanmış yine. E, İ H H İnsani Yardım Vakfı yine FETÖ e, organları referans gösterilerek bir terör örgütü gibi gösterilmiş. Daha doğrusu terörle ilişkilendirilmiş. E, bunlar biliyorsunuz iki bin on dörtte, e, iki bin on dörtte Fethullahçıların iddialarıydı. Mesela bunlara olduğu gibi yani esas kabul edilmiş, mutlaklaştırılmış görünüyor. E, Maarif meselesini zaten bahsettik. Mesela Fethullah Gülen'in yeğeninin e, Kenya'da yakalanıp Türkiye'ye getirilmesiyle ilgili olarak Afrika toprakları Fethullahçı avı için bir sahaya dönüştürüldü denmiş yine belgeselde. E, bunların dışında e, işte şeyi söyledik yani e, Türkiye'nin e, Afrika'yı, e, Afrika'nın güvenlik ihtiyaçlarını kendi çıkarları doğrultusunda e, istismar ettiğini iddia ediyor. Yani sonuç olarak baktığımız zaman başla, başlık bile yani drone ve Kur'an aslında Fransız perspektifinden baktığımız zaman aslında pejoratif anlamlar içerdiğini söyleyebiliriz. Yani e, siz çok hard power araçlarını kullanarak, propagandayı kullanarak ve aynı şekilde işte e, e, İslam'ın e, öğelerini kullanarak Afrika için yeni sömürgeci bir güç olarak ortaya çıkıyorsunuz demek istiyorlar. E, drone ve Kur'an başlığının kendisi, Osmanlı'nın sömürgecilikle ilişkilendirilmeye çalışılması, sivil toplum kuruluşlarının e, terörle e, ilişkilendirilmeye çalışılması Türkiye'nin, e, Baykar'a yönelik sivil ölümlerle ilgili bir ithamın, bir iftiranın e, apaçık bir şekilde e, belgeselde dile getirilmesi. Mesela FETÖ'nün, FETÖ organlarının, işte FETÖ firarilerinin e, düşüncelerine yer vermesi. E, bütün bunlar aslında bu çalışmanın, bu belgesel çalışmasının Türkiye'nin savunma sanayine ya da Afrika politikasına yönelik bir övgü olmadığını, e, aslında bir kara propaganda olduğunu çok net biçimde gösteriyor.
Biraz önce saydığım hususlarda aslında bu kara propagandanın birer temel öğesi olarak kabul edilebilir. Yani Fransa, Afrika'da özellikle Türkiye'yi en önemli rakibi olarak kabul ediyor ve bu tarz kara propaganda faaliyetlerini sürdüreceğine dair hiçbir şüphe yok diye düşünüyorum. Önümüzdeki zamanlarda da, önümüzdeki dönemlerde de bu tarz belgesellerin, bu tarz çalışmaların yayınlanacağını öngörmek gerçekten zor değil.
Bilgi ve değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederim hocam. Başka bir bakışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.